Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte okuldan kaçmacı oynuyoruz. Bu öğretmenin de bıçak varmış. Kaçalım iyice. Hadi bundan kaçtığımızda yanlış. Tabi daha ne bileyim, daha sonralar şey mi olacak bilmiyorum ama bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Öğretmeni nasıl yeneceğiz? Parkuru bitirerek okuldan kaçacağız. Nasıl kaçacağız? İzleyin de öğrenin. Paspasçıya söyleyeyim de bu kadar da şey yapmasın ya. Bizim okulda çok kötü. Ya bu kadar okul mu olur ya? Okulumuzda daha değişik şeyler de var. Yani hiç böyle şey var mı başka okulda? Yok. Sadece bu okulda var. İzleyin de görün bir kere. Ha. Öğretmen yok. Ben de öğretmenim. Labirent buradan geçeceğiz. Zaten orada yer yokmuş. Labirent değilmiş. Arkadaşlar bak şöyle hile yapacaksın. Roblox oynayanlar varsa aranızda böyle. İçinden geçmedi ya, o zaman bu da geçmedi. O zaman bu hile işe yaramıyorsa. Mesela ta buraya kadar gelmiştim. Tam burasıymış. Şimdi bu de buradan geçtik. Bitti. Kaçtı? 2005. Kim Nick Game Abi ve bitti. Orada kaçıncı yani kaçıncı yılda yapıldı ya da kaçıncı şeyde olduğunu söylüyor. Bunu arkadaşlar öyle hile değil, o hile değil. O geçtim sadece, hile değil yani. Ay korktum. Biz burada deneyim yapıyorduk ya. Kimin üstünde yaptıksa bilmiyoruz. Bunlar zaten yani istediğin şeyden geç. İşte bunda yani çok hassas burası. Hop. Artık buradan gidelim. İnşallah. Nereye kadar? Ha, burada bir yer var. Burası mı ki? Evet. Aa, şimdi bakalım nereye geldik? Neden kızlar tuvaletine geldik merak ediyorum. Baş erkekler, biz erkeğiz. Değil mi? Ha. Bakalım nereye götürecek? Buraya girdik. Nereye girdik? Ay lağıma girdik. Fare. Fare ölmüş ya. Yazık. <laughs> Ya da beni gözetliyordu, bilmiyorum.
Buradan gideceğiz. Çıkacağız. Buradan gideceğiz. Çıkacağız. Değmeden. Kakaya. Değme. Sonda ayağım neden değiyor ya? Değme. Robot. Senin parçaların zaten çok pahalı. Yazık. Burada dövmüş ya. Ya lama neden atıyorlar faaliyetleri? Bum. Şimdi başka nereye gideceğiz bakalım. Nereye gidebileceğiz derken erkekler tuvaletine vardı. Ne yapacağız bakalım burada? Çık. Evet, çıkacağız. Burada da buradan geçeceğiz. Şuradan çıkacağız. Buradan çıkacağız. Labirentte birazcık iyi. Zaten kafam dışarıya çıktı. Ha, temiz hava alıyordu. Ya da okulun içinde gözetiyor. Hala bulsam bütün yerde keşfe çıkıyorum. Şurada olabilir mi? Bakayım. O gelmişiz. Aa, bu adama aynısı. Bu da mı öğrenci ki? Kaçtı mı ki? Ya da bizim zamanımızda bir şeyler mi çaldı? Olabilir. Her şey olabilir. Ama kaçacağız yine de. Okulumuzdan kaçacağız. Okul sıkıcı. Ye, okul kaçıyoruz. Okul ne alaka? Ye, otobüs bizi almaya gelmiş. Nereye gittik bakalım. Oyun mu bitti ki? Bakalım hemen. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Buradan size, ama bunları tanıtmadan olmaz. Bir tanıtacağım. Bıtı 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 bıtı. Ay uçayım da bıtı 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 bıtı. Arkadaşlar buraya hiç kimse gidemeyecek artık. Niyoh niyoh niyoh. Uçabiliyorum. Niyoh niyoh. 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 Arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Bay bay. Bay bay.